Yeni videomuzdan herkese merhaba. Demet Özdemir'den kendi medya hesabından yapılan en son fotoğrafları sizler için topladık. Güzel oyuncumuz sevenleri için yepyeni bir paylaşım yaptı ve her zamanki gibi sevenlerinin beğenisini topladı ve övgü dolu mesajlar geldi. Demet Özdemir bildiğimiz gibi İbrahim Çelikkol'la birlikte Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol karakterlerini canlandırıyor. Siz de Demet Özdemir'i ve İbrahim Çelikkol'u destekliyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni haberler geldikçe ilk önce sizlerin haberi olsun arkadaşlar. Demet Özdemir samimi ünlüler arasında, herkes onun sıcakkanlı olduğunu söylüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelen rengarenk kareleri sizlere sunuyoruz. Umarım ki fotoğraflar hoşunuza gider. İyi seyirler.